Gibi dizisi, günümüzde dijital platformda devam eden ve en çok ilgi gören yerli dizilerin başında gelmektedir. Özellikle sosyal medya platformlarında paylaşılan sahneleri ile herkesin ilgisini çekmeyi başarıyor. Dizinin birinci bölümünden başlayarak izlemek istemeyenler, her bölümün farklı konusunun olmasından dolayı doğrudan ilgisini çeken konulara dair bölümleri izleyebiliyorlar. Yalvaç karakteri ve bu karakterin yer aldığı bölümdeki sahneler, konular herkesin ilgisini bir hayli çekiyor. İkinci sezonun birinci bölümünde Yalvaç karakteri yer almaktadır. Aynı zamanda yeni sezonda da Yalvaç karakterine dair yeni bir konuda ele alınacağı iddia edilmektedir. Gibi dizisi, günümüzde dijital platformda yayınlanan ve geniş izleyici kitlesine sahip olan en popüler yerli dizilerden biri haline gelmiştir. Sosyal medya platformlarında büyük yankı uyandıran sahneleri ile dikkat çeken dizi, izleyicileri eğlendiriyor ve düşündürüyor. Her bölümün farklı hikayeye sahip olması, izleyicilerin ilgisini çeken konuları seçerek bölümleri izlemelerine olanak tanıyor. Gibi dizisinin ikinci sezonunun başlangıcıyla birlikte en çok konuşulan karakterlerden biri olan Yalvaç, izleyicilerin radarına girmeyi başardı.